Evet aşkım, şimdi girdik daha eve. Bütün yol uyumuşum vallahi arabada, uçakta. Eve girince açtım gözümü. Evet evet. Bir duşa girer şirkete giderim herhalde. Tamam aşkım, öpüyorum ben de. Hadi bay bay. Ne haber lan, geçmiş olsun.
Niye açmıyorsun lan telefonlarımı?
Oğlum bütün hafta Meltem'in ailesiyle birlikteydim. Nasıl açayım?
Ee ne olmuş? O herifle görüşürsen nişanı bozarız falan mı dediler?
Ya durumu nasıl kurtarmaya çalıştığımı biliyor musun sen?
Sen ben hapishanedeyken neler yaşadım onu biliyor musun?
Ben mi soktum oğlum seni içeri? Gerizekalıya bak.
Niye bir tek seni çıkarmış lan o kayınpederin?
Doğru konuş be.
Vay. Ne çabuk saf değiştirdin Turaner'in damadı.
Sen kimden neyin hesabını soruyorsun lan? Ha? Her şey senin yüzünden olmadı mı aşağılık herif?
Aşağılık senin babandır.
Oğlum sen çok oldun artık.
Sen kime posta koyuyorsun lan?
Lan defol git lan!
Nereye defol lan?
Yürü git! Hadi gerizekalı! Senle mi uğraşacağım lan ben? Ha? Senle mi uğraşacağım? Yürü!
Büyük bir savaştan çıkmış gibiyim Hilmiye. Son haftalarda o kadar yalan söyledim ki kendimden utanıyorum.
Ne yapacaksın abla? Ne yapacağız? Ben de öyle.
Artık bir an önce evlenip gitsinler, başka bir şey istemiyorum. Evlenince hiç olmazsa gözümün önünden gider.
Peki ben Erdoğan'ı ne yapacağım? Zaten deliydi, içeri girdi çıktı daha beter oldu. Amcam Selim'i çıkardı, beni özellikle içeride bıraktı fikrine takmış şimdi de.
Perihan Hanım koşun, birbirlerini öldürüyorlar. Erdoğan'la Selim koşun.
Enayi miyim lan ben? Ha? Köpeğiniz miyim lan sizin?
Kıskançlıktan başın dönmüş lan!
Ulan beni de babamı da paspas ettiniz lan şirkete.
Her şeyi birbirine karıştırıyorsun lan sen, her şeyi gerizekalı!
Selim! Erdoğan! Ayrılın! Rezillikleriniz yetmedi mi?
Ulan bir çekilsem şirket üzerinize yıkılır be.
Manyaksın lan sen, huzursuzsun!
Kes sesini! Kimsiniz siz? Sizi tanımıyorum. Kimsiniz?
Anne durup dururken arıza çıkardı.
Ne biçim insanlar oldunuz?
Ağrıma gidiyor yenge.
Kes sesini!
Her şey senin başının altından çıktı lan, her şey!
Kesin sesinizi! Daha fazla küçülmeyin gözümüzde. Bütün bunlara dayanmak yeterince güç zaten. Bütün bu olanlardan sonra sizin anneniz olmak yeterince güç. Size söylüyorum. Daha fazla yok olmayın.
Ya yemin ederim ben yukarıda çantamı açıyordum. Geldi carcar etmeye başladı.
Gel Hilmiye gel. Ağlamaya bile değmez bunlar. Gel.